Shiba'nın tişörtünü kazanmak istiyorsanız bakın şu tişört gerçekten de on numara. Bütün bedenlerinden var. X large'a kadar bütün bedenlerinden var. Gerçekten mükemmel bir tişört. Bunu satmıyorum. Hediye olarak sizlere veriyorum. Elimde basılmış fazla bir adet var ve e, bu tişörtten vereceğim. Bir de yüz yirmi dolarlık e, hediye vereceğim. Bunu kendim vereceğim. E, sadece aşağıdaki Binance'in e, o koduyla birlikte oradaki e, referans kodu var, referans numarası var. Onu e, referans yazan bölüme ekliyorsunuz ve o e, aşağıdaki linkten e, yani Binance'den kayıt oluyorsunuz. Sadece tek yapmanız gereken şey bu. Yani e, bir de K Y C var. E, kimliğini doğruluyorsun. Her borsada yaptığın gibi sadece orada da kimliğini doğruluyorsun ve orada alım satımını yaptığın zaman ben sana dört bin T L'lik bir, yani yüz yirmi dolarlık bir e, hediye yolluyorum. Ve bu e, bütün adresini bana yolluyorsun. Ben de bu Shiba tişörtünü yolluyorum. Daha önce N F T ile alakalı Shiba'nın N F T'sini satmıştım. altı yüz bin T L'lik, altı yüz kırk bin T L'lik mi ne? Bunun videosunu çekip net bir şekilde göstermiştim. Bunun yarısıyla da böyle, e, evsizlere vesaire vesaire çok fazla bir şekilde yardım yapmıştım. Hani böyle bir şey de yapıyorum. E, elimde Shiba'nın tişörtü vardı. Daha önceden bunun, e, satışını da yapıyordum ama ekstradan bir üretime tekrardan geçtik. E, bak elimdeki tişört bu. Bunu direktmen yolluyorum. Daha önceden çok fazla bir şekilde yolladık. Tekrardan yollayacağım ama böyle bir şey yapalım dedim. Ama şöyle değil. Hediye bildiğin gerçekten de. Yani sadece, e, Binance'de, e, alım satım işlemi yapıyorsun. Yani Binance zaten en güvenli borsa. Ben farklı bir şekilde anlattım. Evet, e, ekran karşısında gösterebilirdim böyle, e, mail yapıp mailini ekleyin falan filan. Ama tek zaten basit. E, referans kodunu, e, benim referansım koduyla kullanıyorsun ve yüzde yirmilik bir indirim kazanıyorsun. Tek olay bu. Yani, e, hediye şeyleri de var. Evet, Shiba'nın tişörtünü falan veriyoruz. Böyle bir hediyeler de var. Tek yapmanız gereken şey bu. Referans kodunu oraya eklemek. Bir de oradaki linkten isterseniz girin ya da direktmen uygulamasından girin. Bu şekilde hallederseniz ben zaten görüyorum. Eğer hallettiğiniz zaman, e, direktmen sizinle birlikte bir iletişime geçiyorum ve adreslerinizi bana yollayıp ben de size de direktmen yolluyorum. E, buradaki arkadaşlar, bunu yapan arkadaşlar, bak söylüyorum. E, hile hurda zaten değil, Binance ile alakalı ve dünyanın en güvenilir borsası ve benimle iletişime geçip yani birlikte böyle alım satım da yapabiliriz. Birlikte çok güzel şeyler de yapabiliriz. Ben şu anda, e, nakitte bekliyorum diye söylemiştim ve, e, alım satımı yapacağım. Beklediğim tarihler var, F E D var vesaire vesaire. Bu haberlerden de ilk yararlanabilirsiniz. Yani burada bir aile çerçevesinde zaten bunları anlatıyorum. E, umarım, e, fayda sağlamıştır. Tek yapmanız gereken şey, tekrar tekrar söylüyorum, direktmen kapatacağım. üç dakika oldu çünkü. O linkten sadece, e, o referans koduyla, e, yapmanız, e, K Y C'yi de yani kimlikleri de doğrulamanız, e, o yeterli olacaktır. Bir de alım satım yapmak için oraya, e, kendi tabii kendiniz alım satım yaparsanız, şey yaparsanız, e, yani daha iyi olur diye söylemek istiyorum.
Olay bu. E, her şey hakkında bana e, yani bir şeyler mesaj atabilirsiniz, şey yapabilirsiniz. E, şimdi bir tane video çekeceğim. E, genel olarak çok güzel bir video olacak. Onları da kaçırmazsanız çok sevinirim diyerekten söylemek istiyorum. Hoşça kalın dostlarım. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.